Şanlıurfa, Hilvan. Bak arkadaşlar, geldim sıcak ekmek almaya. Şu an içeri girip tırnaklımızı alak. Usta kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoş Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Hoş bulduk usta.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. İşler nasıl, iyidir?
Çok şükür elhamdülillah. Allah razı olsun.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcan, biber.
Lahmacunları göster, lahmacunlar çıtır çıtır.
Ustanın yaptığı lahmacunlar şöyle Urfa usulü bakabilirsiniz. Patates tavası, süverek tavası, patates tavası. Yerleri çok güzel ama ben çok beğendim.
Ekmeği de çıtır şu an.
Ağabeyinin ekmeği de şöyledir. Bir bana verecek mi? Bir de lavaşı ver bana. Bak güzel bir ekmek. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Siverek'ten gelirken sağ tarafta.
Şahin Sürücü kursun karşısı.
Şahin Sürücü kursun karşısında arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Şuradan kapanmış, kapandı. Onu aldı, aldı.